Deltoidin özelliği neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Deltoid şu açıyla bu açı birbirine eşit oluyordu. Demek ki burada alfa eşittir yüz. Cevap yüz. Fakat e, size bu şu şekilde de sorulabilir. Mesela burası iki x artı ondur. Burası üç x eksi beştir. X kaçtır diye sorulabilir. Yapacağınız şey işte bu açıyı bu açıya eşitlemek. Yani iki x artı on eşittir üç x eksi beş. Buradan beşi buraya geçirirsek on artı beş eşittir üç x eksi iki x. Buradan x eşittir on beş elde ederiz. Bu soruda arkadaşlar neyi biliyoruz? Bir kere burası alfa ise buranın da alfa olduğunu biliyoruz. Yani buraya alfa diyebiliriz. Şimdi bütün bu açıların toplamı, köşelerdeki açıların toplamı üç yüz altmış değil mi? Çünkü dörtgenin özelliği, dörtgende iç açıların toplamı üç yüz altmıştır. Yani yüz artı iki tane alfa var ya, bir burada var, bir burada var. iki alfa artı bir de bu elli var. elli eşittir üç yüz altmış. Buradan yüz elli artı iki alfa eşittir üç yüz altmış. Buradan iki alfa eşittir üç yüz altmış eksi yüz elli. iki alfa eşittir iki yüz on. Her iki tarafı ikiye bölersek alfa eşittir yüz beş. Yani C. Buradaki deltoid yan yan, yan duran bir deltoid. Şu şekilde. Bu açı bu açıya eşit. Demek ki şu iki açının toplamı bize burayı verecek. Bu iki açının toplamı yüz beş olduğuna göre buraya yüz beş yazabiliriz. Sarı dörtgende iç açılarının toplamı üç yüz altmış olduğuna göre işaretlediğim açıların toplamının üç yüz altmışa eşit olması lazım. Yani doksan artı altmış beş artı alfa artı yüz beş eşittir üç yüz altmış. Buradan doksan altmış beş tane yapar. yüz elli beş artı yüz beş artı alfa eşittir üç yüz altmış. yüz elli beş yüz beş tane yapar. iki yüz altmış yapar. iki yüz altmış artı alfa eşittir üç yüz altmış. Buradan alfa eşittir yüz. Yani B. A B C'de deltoid alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi bu nasıl bir deltoid? Bu bu şekilde bir deltoid. Yani burası buraya eşit, burada buraya eşit. Bu açı da bu açıya eşit. Buraya x dersek burası da x olur. E bu ikizkenar üçgen olduğuna göre, bu iki kenar birbirine eşit olduğuna göre ikizkenar üçgende taban açıları birbirine eşittir. İkizkenar üçgende bir de şöyle bir özelliğimiz yok mu? Eğer burası x ise, burası da x ise, burası yüz seksen eksi iki x'tir. Bu açıların toplamının yüz seksen etmesi lazım. Demek ki şurası yüz seksen eksi iki x'tir. Sarı dörtgende iç açıların toplamı üç yüz altmış. Peki bu sarı dörtgenin iç açıları hangisi? X var. Artı burada ne var? seksen artı yüz seksen eksi iki x var. seksen artı yüz seksen eksi iki x. Bir tane daha x var. Artı x. Bir de burada alfa var. Artı alfa eşittir üç yüz altmış. Şimdi burada giden gelen var mı? Bakıyoruz. Bu x'ler birbirini götürür. Çünkü bu x ile bu x'in toplamı iki x. Bu da eksi iki x olduğu için bunlar birbirini götürür. seksen ile yüz seksenin toplamı nedir? iki yüz altmış artı. Bir de burada alfa var. Eşittir üç yüz altmış. Buradan alfa eşittir yüz elde ederiz. Yine deltoid var. Bu deltoidde şu iki açı eşitti. Yani burası yüz ise burası da yüz. Aynı şekilde deltoidin bir özelliği daha vardı. Şu iki açı eşitti. Aynı şekilde bu iki açı da eşitti. O zaman eğer burası alfa ise burada alfadır. Burası da betadır.
Peki sarı üçgende iç açıların toplamı yüz seksen değil mi? Alfa artı beta artı yüz eşittir yüz seksendir. E yüzü karşıya geçirirsek alfa artı beta eşittir yüz seksen eksi yüz, alfa artı beta eşittir seksen. Cevap seksen. Evet, buradaki deltoid de yine yan duruyor. Yani bu açı bu açıya eşit. Eğer şurayı çizersek şunlar da eşit. Yani burası buraya eşit. Burası da buraya eşit. Şimdi demek ki burası yirmi. Ayrıca şuranın da dik açı olduğunu biliyoruz. Yine deltoidin özelliği. Köşegenler birbirine diktir. Yani demek ki burası dik açı. Peki o zaman burası ne olur? yetmiş olmaz mı? Niye? Çünkü bu, bu açıyla bu açının toplamı biliyorsunuz doksandır. doksan da burada var. yüz seksen. Şu açıyla şuradaki açı eşit değil mi? Neden? Çünkü şu bir ikizkenar üçgen. Yani taban açıları eşit. O halde bu açı yetmiş derece. Yani alfa eşittir yetmiş. Evet, şimdi buranın doksan derece olduğunu görüyor muyuz? Görüyoruz. Eğer burası otuz derece ise, burası da doksan derece ise o zaman burası altmış derecedir. Bu nasıl bir üçgen oldu? Özel üçgen oldu. Yani otuz altmış doksan dik üçgen oldu. otuz altmış doksan dik üçgeninin özelliği neydi? Hatırlarsanız otuzun gördüğü kenar hipotenüsün yarısıydı. O zaman burası dört. Bunu unutmayın. Bak şuraya tekrar çiziyorum. Şimdi burası otuz derece ise burası da altmış derece ise bu özel üçgendir. Özel üçgenimiz yani burası iki K ise, yani hipotenüs iki K ise otuzun karşısı K'dır. altmışın karşısı da K kök üçtür. Bunu ezbere bileceğiz arkadaşlar. Demek ki burası dörtmüş, burası üçmüş. Bu mavi üçgen nasıl bir üçgen oldu? O da özel üçgen oldu. üç, dört, beş dik üçgeni. Eğer bu beşin nasıl bulunduğunu bilmiyorsanız Pisagor yapın. Bu mavi üçgen dik üçgen olduğu için x kare yani hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamı. Bak unutmayın. Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir. Şuna hipotenüs diyelim. Şu A ile B dik kenarlar. Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir. Biz buna Pisagor teoremi diyoruz. Evet, buradan x kare eşittir dokuz artı on altı. X kare eşittir yirmi beş. Her iki tarafın karekökünü alırsam bu bunu götürür. X eşittir beş olur. Evet, A B C D kare alan A B C D. Şimdi önce bir hatırlayalım. Karenin alanı nasıl bulunuyordu? Önce bir tane kare çizelim. Şimdi karenin özelliği neydi? Burası A ise burası da A. Peki karenin alan formülü neydi? A çarpı A'ydı. Ya da A kareydi. Bunu bir aklımızda tutalım. İkincisi, bizim özel üçgenlerimizden biri neydi arkadaşlar? kırk beş, doksan, kırk beş dik üçgeni. Peki bunun özelliği neydi? Bunun özelliği şu. Eğer burası A ise Burası A kök ikidir. Burası da A'dır. Dik kenardan hipotenüse geçerken kök iki ile çarpıyorsun. Tersine, yani hipotenüsten dik kenara geçerken kök ikiye böleceksin. Dik kenardan hipotenüse geçerken kök iki ile çarpacaksın. Mesela burası iki ise burası iki kök iki. Ama hipotenüsten dik kenara geçerken, mesela diyelim burası beş olsun. Dik kenara geçerken, tabii bu da dik kenar, bu da dik kenar. İkisi de zaten eşit. Hipotenüsten dik kenara geçerken kök ikiye böleceksin. beş bölü kök iki. Burası kırk beş derece değil mi? Bu da kırk beş derece. Şimdi bu mavi üçgen ikizkenar dik üçgen değil mi? Yani özel üçgen. Kim belli? Hipotenüs belli. Peki ne demiştik? Hipotenüsten dik kenara geçerken ne yapacaktık? Kök ikiye bölecektik. Yani burası on bölü kök iki. Ama biliyoruz ki payda da kök bırakılmaz. Bunu kök iki ile genişletmemiz gerekir. on kök iki bölü iki. Şunlar sadeleşir. Burası beş olur. beş kök iki. Yani şu kenar beş kök ikiymiş. Aynı şekilde burası da beş kök ikidir. Şimdi bizim alan formülümüz neydi? Alan eşittir A'nın karesi. Yani beş kök ikinin karesi. Peki beş kök ikinin karesi beş kök iki çarpı beş kök iki değil midir? beş kere beş yirmi beş. Peki kök iki ile kök ikinin çarpımında iki. O halde elli. Yani bunun cevabı elli. Bu bir kare olduğu için karenin özelliği neydi? Bütün kenarlarının eşit olmasıydı. Yani şunların hepsinin eşit olmasıydı. Peki bu kenar kaç? on iki değil mi? O zaman burası da on iki. Peki bu nasıl bir üçgen oldu? Bu sarı üçgen özel üçgen oldu. Hangi özel üçgen? beş, on iki, on üç dik üçgeni. Demek ki x eşittir on üç. Bunu bilmeyen arkadaşlar, onlara bir hatırlatalım. Hani bizim üç, dört, beş dik üçgenimiz var. sekiz, on beş, on yedi dik üçgenimiz var ya. Onun gibi bir de beş, on iki, on üç dik üçgenimiz var. Yani x eşittir on üç. Bunu da bilmiyorum diyorsanız Pisagor teoremi yapın. Pisagor neydi? Hipotenüsün karesi, yani x kare, dik kenarların karelerinin toplamıydı. Birinci dik kenarımız beş, beşin karesi artı ikinci dik kenarımız on iki. O halde x kare eşittir yirmi beş artı yüz kırk dört. X kare eşittir yüz altmış dokuz. Her iki tarafın karekökünü alırsam bu bunu götürür. X eşittir yüz altmış dokuzun karekökü on üçtür. X eşittir on üç. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Evet, bu soruda da A B C D bir karedir. Şimdi karenin özelliği neydi? Biraz önce söylemiştik. Bu kenar